Allah'tan ne kötülük gördünüz de şeriatından nefret ediyorsunuz? Zina yasak dedi nesliniz bozulmasın diye. Faiz haram dedi fakir ezilmesin diye. İçkiyi yasakladı aklınız selamet bulsun diye. Adaleti emretti zalimlere geçit olmasın diye. Kadına iffeti, erkeğe sorumluluğu yükledi aile dağılmasın diye. Bunun nesine düşman oldunuz? Sizin bu modern putperestliğiniz sizi gerçekten özgür mü kıldı? Kadın sokakta metalaştı. Çocuklar babasız kaldı. Gençlik uyuşturucu ve fuhuşla çürüdü. Toplum ifsada uğradı. Allah'ın hükmünü terk edip ne buldunuz? Kimin kanunu size adalet getirdi? Hangi sistem fakiri ezmeden ayakta durdu? Hangi laik rejim size vicdan, merhamet ve ahiret bilinci verdi? Asıl sorun Allah'ın şeriatı değil. Asıl sorun sizin nefislerinize uymanız. Size karanlıkları aydınlatacak nur indirildi ama siz sırt çevirdiniz. Size kurtuluş reçetesi verildi ama siz zehri tercih ettiniz. Soruyorum size, Allah'tan ne kötülük gördünüz de onun şeriatından bu kadar nefret ediyorsunuz? Kahrolası insan ne kadar da nankördür.